Size kötü haberi veriyorum. Sona erdi. Yani Anelka mı gelir, Roberto Carlos mu gelir, Sneijder mi gelir? Hatta daha yakın dönem bunlar. Ee, neydi o şeyle, Drogba mı gelir? Dönemleri artık Pepe'ler, Come to Beşiktaşlar falan artık yavaş yavaş azalacak. Sörloth gibi isimler için Come to Trabzonspor, Come to Beşiktaş diyeceğiz.
Bir örnek vereceğim sana. Az önce dedin ya stopere Serdar Aziz mi gelir, Çağlar'ın yanında kim oynar diye.
Evet.
İngiltere'nin çok büyük kulübünün bir scout'u e, Türkiye'deydi. E, beraber Altınordu'nun bir maçını izledik.
Hı hı.
Ravil Tagir'i izlemeye gelmiş. Ravil Tagir on beş yaşında, on altı yaşında A takımda oynuyor. E, sohbet ettik tabii. Ne haber, nasılsın, nasıl gidiyor falan. Yunanistan'da oturuyorum ama bıdı bıdı bir sürü hikaye konuştuk konuştuk. Ondan sonra ben bilmiyorum tabii şeyi, e, <laughs> Ravil Tagir'i izlediğini bilmiyorum. E, konuştuk. İşte Çağlar'dan konuştuk. Çok iyi oyuncu. on numara, beş yıldız, şudur budur falan. Sonra bir ara e, döndü. Dedi ki bu çocuk dedi, on beş numara galiba. Bu çocuk dedi Çağlar'dan daha iyi olabilir dedi. Bilmem kaç senedir bu işi takip ediyorum. Bu çocuk Çağlar'dan daha iyi olabilir dedi. Daha iyi hatta dedi. Biraz zamana ihtiyacı var. Ne kadar dedim? En fazla bir buçuk sene dedi. Bu yaklaşık bir sene önce olan bir hadise.
Hı hı.
Altı ay önce olan bir hadise. Yani Ravil Tagir o yaşta çıkıp Çağlar'la birlikte oynayabilir. Çok fazla uzağa bakmaya gerek yok. Türkiye'nin e, Altınordu başta olmak üzere bütün takımlarında çok iyi yetişen oyuncular var. Yetiştirilen oyuncular var. E, bunlara iyi bak. Mert Hakan Yandaş Altınordu felsefesinden yetişmiştir. Erdoğan Yeşilyurt Altınordu felsefesinden yetişmiştir. Taylan Alta, Antalyalı Altınordu felsefesinden yetişmiştir.
Ya ben hep onu söylüyorum. Bir tek Altın Ordu mu?
Bursa felsefesi vardır. Bursa'nın yetiştirme fabrikası.
Altın Ordu mu var kardeşim bu ülkede ya? Koskoca seksen milyonluk, doksan milyonluk ülkede, koskoca bir coğrafyada biz Altın Ordu'nun ve birkaç tane de kulübün peşinden koşuyoruz.
Hayır, şunu diyorum. Bir örnek bildiğim için örnek veriyorum yani.
Yok, sana demiyorum.
Ha.
Altınordu, Altınordu, Altınordu. Başka örnek yok mu? Her taraftan bunu yapalım.
Hayır, bir süre abi, hani yani çok büyük para ver, çok büyük para vermedik ki.
Bakın yapınca oluyor. Onu diyorum. Yapınca oluyor ya. Mesut Özil ner nereli sen biliyor musun?
Zonguldak'ta.
Bravo. Zonguldak'ta e, Divri mi? Devrek mi?
Devrek.
Devrek, yanlış olmasın. Oralıymış o.
Evet.
Fakat asıl Gelsenkirchen civarında işte büyüyen, yetişen ve orada işte futbola başlayan bir arkadaşımız. E, uluslararası ünlü oyuncumuz.
Kaan bu ara
Ha şunu soracağım. Zonguldak'ta olsa böyle olur muydu Mesut Özil?
olmaz tabii.
E, ama Mesut Özil aynı Mesut Özil nasıl olacak?
Bak, e, bin dokuz yüz otuz tarihli Vatan Gazetesi'nin haberini söylüyorum sana.
Ha?
Dünyanın en büyük fındık üreticisi olan Türkiye ne yazık ki dünyaya istediği gibi ürününü satamıyor. Bu konuda başarılı olan İspanya bizimle dünya konusunda, dünyada fiyatlama konusunda işbirliğine gitmeyi önerdi ama üretim ve satış, e, Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum biraz istihsal falan.
Hı.
Üretim ve satış kooperatiflerimizin organize olmaması nedeniyle İspanya ile işbirliği yapamıyoruz ve Türk çiftçisi ürünlerini dünyaya yüzde beş payı olan İspanya ve İtalya kadar satamıyor.
Hı.
bin dokuz yüz otuz yılında çıkmış. Yani fındığı bin dokuz yüz otuzda bile satamıyormuşuz.
Yani ha fındık ya Özil, ya Özil diyorsun.
Evet, bin dokuz yüz otuz yılında bile satamamışız. Doğru örgütlenememişiz. Bak, bu örneği Mehmet Demirkol yıllar önce N T V'de vermişti. Yani biz fındığı yapıyoruz, e, satıyoruz. İtalyanlar da bunun çikolatalı, kremalı e, şeyini yapıyorlar.
Tabii. Made in Italy.
Nutella'yı yapıyorlar ve bize onu daha fazlası satıyorlar. Olay bu abi işte.
Olay bu yani daha.
Bir de fındığı yapıyoruz ama bu Mesut Özil'i de hani yapacağımız da şüpheli. E, işin kötüsü de o.
Abi istediğimiz gibi satamıyoruz. Yap, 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 yapamıyoruz yani.
Evet.
bin dokuz yüz otuzda biz yapamıyoruz demişiz. Bugüne geldik hala istediğimiz gibi yapamıyoruz. Neyse e, bu arada e, Kaan Ayhan var. E, stoper oynayabilecek bir oyuncu.
Evet.
Herhalde Kaan Ayhan Çağlar e, Söyüncü ikilisine doğru gidiyoruz. Çok da gevezelik etmeyelim. E,
Murat bilir sıkıcı olmak iyidir diyor. İşte acı ilaç ya. Acı ilaç öyle tatlı değil, adı üzerinde. Bu arada bir arkadaşımız sürekli bir şeyler gönderiyor. Ha, Just A P D mi diyeyim? Ee, yorumları nereden okuyorsunuz Orkun abi? Oraya yazalım diyor. Buradan okuyorum <laughs> işte şey YouTube'dan. Ee, bir yandan Periskop'taki yayınımız da devam ediyor ama biraz YouTube'a ağırlık verelim dedik. O yüzden mümkün olduğu kadar YouTube'dan gelen yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Yayın çok güzel, efekt dikkat dağıtır demiş. Ee, Galatasaray U on dokuz A takımını üç sıfır yendi demiş. <laughs> Farid, Farid Şahmar.
Hamit.
Takım altı senedir şampiyon olamıyor Fenerbahçe. Yani bu da herkesin üzerinde bu sene olmalıyız baskısı yaratıyor demiş Muhammed Can Ekinci. Ee, ha şey Galatasaray U on dokuz Young League'de Madrid Brüj'ü yendi. Son maçta çıkamadı. Bu altyapıdan önemli oyuncular çıkacak. Sağlam bir yapı var. Her, her yerde var bir çalışmalar da biraz oyunculara bizim de alan açmamız lazım. Salih Uçan işte Buca'dan Fenerbahçe'ye geldikten sonra ciddi forma da buluyordu. Hatta hani Salih Uçan'la gidiyoruz Amsterdam'a tezahüratları falan vardı. Salih Uçan'ın bittiği maç Antalyaspor maçı. Fenerbahçe kırk maçlık falan kendi sahasında kazanma şeyi vardı, galibiyet serisi. Sa- Salih'in bir e, şutu, şut denemesi e, Antalyasporlu'nun işte sırtına falan çarptı. Dönen topta gol yedi Fenerbahçe. Salih ağlıyordu soyunma odasında. E, inanılmaz bir tepki geldi Salih'e de. Dolayısıyla e, kolay değil. Yani oyuncuları da o şekilde. Kim ona destek oldu biliyor musun içeride? Duşta. Duştan çıktıktan sonra Dirk Kuyt. Diğer oyuncular da çünkü kaç maçlık seri sona ermişti. E, Aykut Kocaman döneminde. E, Dirk Kuyt işte my friend don't worry falan diye e, onunla epey bir ilgilendi ki sonradan da gene iyi işler yapmıştı. Mantalite çok önemli.
Bir örnek vereyim mi? Medyada e, televizyon yıldızları vardır.
Evet.
Ekranda klark çekerler, halk onları bilir. Ee, bir de damızlıklar vardır. Genel felsefeyi, kültürü, bakış açısını onlar üretirler ve e, o yıldızlar da onun çevresinde e, parlamaya çalışırlar ama e, duruşlarını ona göre belirlerler. Eğer bir medya kuruluşunda damızlık birisi yoksa her anlamda duruşuyla, sunuşuyla, yaklaşımıyla yıldızlığa özenmeyip doğruyu bir şekilde sürekli üreten, yani bir ana kraliçe yoksa işler ters gider. Büyük şirketlerde de bir tane damızlık adam vardır. O zaten zaman içerisinde yöneticiliğe doğru gider. Dolayısıyla Dirk Kuyt gibi adamlar bir futbol kulübünde babacanlıklarıyla e, aşağıdan gelenin nasıl büyütüleceğini, devşirileceğini bilmelerinin nedeniyle önemlidirler. O tip adamları hep bulundurmak lazım.
Peki ben sana sorayım. Daha önce de sormuştum. Size de soralım.
O yüzden Dirk Kuyt çok büyük futbolcudur.
Dirk Kuyt nerede abi şu anda, ne yapıyor biliyor musun?
Feyenoord'da.
Evet, Feyenoord'un altyapısında çalışıyor ve çok ciddi çalışıyor. Biz zaman zaman görüşmek istiyoruz. Bu programlarımızda eski yabancı oyuncularla da röportajlarımız olacak. Bir tanesini de hazırlıyoruz. Sürpriz olsun. Ee, ama Dirk Kuyt'a da ulaşmak istedik. Çünkü ben beraber de çalışmıştım. E, zamanı yok ya. yirmi dört saat çalışıyorum diyor neredeyse. E, altyapıya önem veriyor. Bu eski oyunculardan Fenerbahçe'de şu anda hani teknik direktör arandığı için ismi geçen ismi geçenler arasında Dirk Kuyt'ı hiç görmedim ben. Anlatabiliyor muyum? Yani bakış açısı hep farklı, arayış hep farklı olunca sektörde hep oraya doğru gidiyor. Bu Just A P'li dediğim Just a Perfect Day'miş. Yani e, bir mükemmel gün e, anlamında.
Another day in paradise gibi bir şey.
Paradise gibi. High Quality de ismi Furkan'mış. Yani evet, isminizi de yazarsanız daha güzel olur.
<laughs>
Çünkü e, hakikaten çok enteresan nickname'ler diyeyim ben de. Yani takma isimler ya da işte rumuzlar var. Bu sene kim şampiyon olur? Hadi bu soruyla Hüseyin Alar'ın bu sorusuyla yavaş yavaş toparlayalım.
Hadi bakalım. Aa,
Okay Bey.
ya bu soruya cevap, bu, soru, bu, bu soruya bu soru, bu soruya cevap vermem çok zor.
Tek tek başlıyoruz. Yüzde verelim. Hadi biraz daha popüler bir şey yapalım. Tra- Trabzonspor, Galatasaray, Başakşehir, Sivas. Şimdi bu dörtlü ön grupta. Ee, yüzde olarak bir dağıtım yaparsan, şöyle bir kehanetle
Yüzde yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş.
tebrik ediyorum ya. Evet.
Politik cevap değildir gerçekten.
Evet.
Yani hiç kimse Sivas'la e, Başakşehir'i göz ardı edemez.
Şöyle artı eksiler yapalım o zaman beraber.
Underestimate edemez.
Edemez, e, azımsayamaz, küçümseyemez. Şöyle artı eksiler yapalım. Trabzonspor uzun yıllardan beri e, ilk kez bu kadar kenetlendi ve çok iyi gidiyor. İyi bir kadrosu var. Artı birkaç puan alabilir. Galatasaray bu bölgeleri, o Ferrari'nin son düzlüğünü, e, ne diyorsunuz ona siz? Düz,
Hızlık, e, düzlükteki hızı iyi.
düzlükteki hızı iyi ve kenetlenmesi iyi. Bunlar da Galatasaray'a birkaç artı yazabilir. Başakşehir e, birkaç sezondan beri buralarda hep dolaşıyor. Fakat bu kez böyle bir alttan alttan sürekli kendini göstererek yapıyor.
Baskı yok. Huzur var.
yapıyor. O yüzden
Take off position almış bir hocaları var.
var. E, onun da artısı eksisi fena değil. Bir de Avrupa'da da alkışladığımız bir takım.
Bakar mısın?
E, sağ olsunlar puanımızı yükseltiyorlar. Sivas'a da e, eksi vermeyeceğim. Eksi tabii belli yani mutlaka bir tecrübesizlik o anlamda e, çok önemlidir. Ama tam koptu gibi oldular. Onlar da o takım halinde işe yapıştılar. O yüzden bu eksiler artılar hakikaten böyle bir yirmi beşlik ya da yirmi altı, yirmi yedi, yirmi üçlük bir tabloyu çıkarır. Ama otuz diyeceğimiz, kırk diyeceğimiz takım yok şu anda. E bu da güzel bir şey işte.
Birlik duygusu gelişmiş bir takım Sivasspor.
Evet.
Yani
Yıldızlardan ziyade takım olmayı başarmış bir takım.
ah Sivas üst üste kaybediyor dediğin yerde toparlandılar.
Oluyor işte. Evet.
Birlik duygusunu geliştiren ne? Birincisi Mecnun Otyakmaz'ın e, harika yönetim tarzı. Bak Sivasspor'un altyapısında muazzam sahalar, tesisler yapılıyor.
Var.
Ee, çok sevdiğim arkadaşım Murat Dizdar zaman zaman beni bilgilendiriyor. Sivasspor o bölgenin çocuklarının yetiştirilmesi için para harcıyor, zaman harcıyor, geliştiriyor kendisini. Bu
Sevgili arkadaşım Oray da orada sürekli idari yapıda çok eski bir isim.
evet. Yani sadece Sivasspor'u e, Süper Lig'de mücadele eden bir üst yapı A takım olarak görmemek lazım. Şahane bir altyapıları var ve geliştiriyorlar. Ben U on iki şampiyonalarına geldikçe de nasıl bir takım olduklarını görüyorum.
Görüyorsun. Profesyonellerin de uzun süre görev yaptığını hatırlatmak isterim.
Profesyonel uzun süre göre Rıza Çalımbay da artık futbolda her aynı yerde kalmayan birisi.
Evet.
Başakşehir'le ilgili bir şey söylememe müsaade edersen, kapatacaksak tabii bilemiyorum ama Okan Buruk Galatasaray'da oynadıktan sonra Beşiktaş'a geldi.
Yok tabii.
Beşiktaş'ta bir sezon forma giydi. Ee, ve o sezonun sonunda e, bir röportaj var. İzmir'de sanıyorum bir röportajı var. Dedi ki bu kulübün formasını giymekten onur duyuyorum dedi.
Evet.
Bak, büyük onur duyuyorum. Çok şey öğrendim. Buraya bir aidiyet sağladım. Bu benim için vazgeçilmez bir tecrübeydi dedi.
Hı hı.
Kulübe, kulübüme bundan sonraki günlerde, yıllarda da başarılar diliyorum. Herkesten Allah razı olsun dedi ve ayrıldı kulüpten. Bu şu demek, bu şu demek. Ben Galatasaray'a mal olmuş bir futbolcu olabilirim ama buradaki bir yıl bile bana fazlasıyla katkı sağladı demek.
Ne kadar güzel.
Bugün eğer Okan Buruk işinde başarılıysa bu zihniyetin hayatına ne kadar girdiğini de söyleyebiliriz herhalde.
Evet, son derece güler yüzlü.
Görmek gerekiyor. Yoruldum bu arada, cümleler <laughs> kaçtı başladı.
Tüm tüm <laughs> tüm ailesiyle.
Dolayısıyla Okan Buruk da başarabilir bu işi. Hiçbir baskı yok kulübün üzerinde.
Fuat Buruk'u tanıyor musun?
Evet, Bakırköyspor'da oynardı Fuat.
Abisi.
Çok maçını anlat.
O da müthiş e, pozitif, yani Anadolu'nun çeşitli kulüplerinde yardımcı hoca olarak görev yapıyor. Oralara gittiğinizde sizi en güler yüzüyle ve içtenliğiyle karşılayan bir e, futbol insanıdır. Ona da selamlarımızı gönderelim.
Orkun, ikinci ligde çok hoca tanıdım, çok futbolcu izledim. Birinci ligde çok hoca tanıdım, çok futbolcu izledim. İçlerinde Süper Lig'de direkt oynayacak veya e, teknik direktörlük yapacak e, isimler var.
Hı hı.
Ama o e, kurtlar sofrasına, o padişah masasına, o muazzam insanların yer değiştirdiği sürekli ama başkasının içerisine girmesine izin vermediği listeye bir türlü giremiyorlar. Onun önünün açılması lazım. O ekonomik şartlar onun önünün açılmasını sağlıyor.
Mustafa Tunçdemir'den gelen mesajla kapatalım sevgili dostumuz.
İnşallah iyi olur. O Mustafa Tunçdemir.
Ee, birlikte bu yola çıktığımız sevgili kardeşimiz, arkadaşımız. Şaka bir yana Galatasaray'ın fikstürü gerçekten zor. Sivas, Trabzon, Beşiktaş ve Başakşehir maçları var. Evet. Sivas sonunu zor getirir. Başakşehir ve Trabzon favorim demiş.
Fat, Fatih Terim zoru sever. Yani Fatih Terim zor maçları sever. Yani buna karşılık söyleyebileceğim de bu. Zor maçları oynamayı bilir. Fenerbahçe derbisindeki sakinliği yılların tecrübesidir. Ee, Kenardan oyunu yönetme şekli, vücut dili, duruşu, yaklaşımı bir başka Fatih Terim o.
Evet. Ama öyle yaptığı zaman tabii. Tam tersini yaptığı zaman da en yüksek perdeden eleştiriyoruz ama geçen sezonun sonundaki yaşananları da en yüksek perdeden eleştirdik ama böyle olduğu zaman da tadından yenmiyor.
Yani şimdi, şimdi şimdiye kadar e, evet yaşa ama ama şu var. O, onu geç, tamam, o oldu, etti, eyledi. Eyvallah, ona bir şey demiyorum.
Tadından yenmiyor.
Ama Fenerbahçe derbisinde kenarda sakin bir şekilde yönetti.
Derbide müthiş bir duruş. Takımı da sakinleştirdi. Kendisi de aynen öyle duruyordu.
Evet.
Azer Bülbül fanatikleri soruyor. T V yayın çalışması var mı abi? Yorumlarınızı dinliyorum. Futboldan zevk alıyorum. Biz ülke olarak futbolu çok seviyoruz.
T V kuracak paramız yok. <laughs>
Aslında T V kalitesinde bir yayın yapmaya çalışıyoruz.
Ama T V kalitesinde yayın yapmak için bu işe girdik. E, yani bir yeşil zeminin üzerinde de yorumlar yapabilirdik. Hiç e, ama biz YouTube kanalı değil de YouTube televizyonu olmak için yola çıktık biraz. E, mümkün mertebe. Biz televizyoncuyuz zaten. Zaten hepsi televizyoncu. Sadece gittiğin kanal farklı değil.
Evet.
Ama birçok izleyen insan var evinde e, akıllı televizyonun üzerinde bizi izleyerek ve çok da iyi çözünürlüklerimiz var. bin seksen çıkmaya çalışıyoruz yüzde doksan. Bazen tabii ki internetle alakalı sıkıntılar olabiliyor. yedi yüz yirmi çıkabiliyoruz ama üst düzey çözünürlüklere de çıkıyoruz. E, dolayısıyla bir gün e, paramız olursa belki uydudan da çıkarız ama şunu söyleyeyim. Amerika'da beş yıldan bu yana televizyon e, etkisini kaybediyor. Avrupa'da kaybediyor, Türkiye'de de kaybediyor.
Bak şöyle güzel oldu köşede.
Artık e, iş biraz devrimsel olarak buraya doğru gidiyor. Yani günün birinde televizyon evet hep olacak ama sadece akıllı televizyon olarak kalacak. Siz istediğinizi seçeceksiniz. E, ve bize yapacağız.
Peki.
Evet, çok uzun konuştuk.
Katkılarınız için çok teşekkürler.
Valla gevezelik ettiyse kusura bakmayın.
Fatih Fatih de Sivas Spor demiş. Murat Bilir iki hafta sonra yüzde doksan Galatasaray diyeceksiniz demiş. Tüm katkılarınıza, yorumlarınıza, görüşlerinize teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz her zaman buradayız ve e, sıcak yayınlarla, sıcak haberlerle de birlikte olacağız. Zaman zaman e, farklı içeriklerimiz de olacak. Formula bir başta olmak üzere basketbol, Euro Lig, e, son dönemde çok revaçta olan e-spor dahil olmak üzere e, birçok programla Play Spor ağır ağır ama güçlü bir şekilde geliyor.
Arabamla. Evet.
Destekleriniz için teşekkür edelim. E, bizi izlediğiniz için ve yorumlarınız için tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Yarın yeniden görüşmek üzere.